iki bin yılındaki Galatasaray'ın Avrupa serüveninde e, ve büyük başarılardan sonra Galatasaray taraftarında oluşan biraz başarının getirmiş olduğu rehavet e, ve o yıllarda meydana gelen kombine kart uygulaması bizim o bildiğimiz e, Avrupa'da ve dünyada tanınan Ali Sami Yen Cehennemi sloganının ortaya çıkmış olmasını sağlayan e, agresif, fanatik, takımına ölesiye bağlı olan taraftar grubuyla birlikte yeni bir nesil e, diyebileceğimiz değişik bir taraftar e, oluşumunun da meydana gelmesini sağladı. Biz bu erozyonu, tribündeki bu erozyonu önleyebilmek amacıyla e, arkadaşlar olarak, tribündeki arkadaşlar olarak bir araya gelip yeni bir oluşumun, daha doğrusu var olan oluşumun daha ciddi, daha profesyonel bir anlamda hayata geçmesini düşünerek bu yola çıktık. E, bu e, tribünde altmış kişilik e, bir taraftar e, topluluğu ile başlattık. Ceylan Otel'de ilk toplantımızı yaptık. Burada fikir alışverişlerinde bulunduk. Herkes kendi fikirlerini söyledi ama oraya gelen altmış kişi de bu işin heyecanını yaşıyorlardı o dönemde. Bu e, oluşumu, ultrAslan oluşumunu meydana getirirken olmazsa olmaz kural, nasıl bir e, binanın temelinin sağlam atıldığı e, dönemde binanın sağlam olduğunu düşünürseniz bu e, oluşumun temelinin çok güçlü ve sağlam olması gerekiyordu. Bunun için de bu altmış kişilik grubun içerisinde bizim yıllardır tribünde lokomotif görevi gören, bütün bu sıkıntıları yaşamış jenerasyonla birlikte Türkiye'nin sayılı iş adamları, eğitim durumu yüksek, yurt dışında eğitim görmüş kaliteli arkadaşlarımızın olması Ultra Aslan'ın bizim bile tahmin edemeyeceğimiz bir büyümeye e, ulaşmasını sağladı ve açıkçası şu anda dünyada en çok bilinen ve tanınan bir taraftar topluluğu haline gelmesini de sağladı.